Anne,
Anneciğim o senin poğaçan.
Babanın poğaçası.
Hayır, babana ben börek aldım. Poğaçayı sana aldım.
O kimin anne? O kimin anne?
Hangisi? O babuşun.
O kimin? Ondan yanıyor bana. Anne şundan istiyorum bana.
Ay nereden gördün onu be?
Oo, şuradan.
Tamam vereceğim. Tamam vereceğim. Sakin ol lütfen. Tamam vereceğim. Sakin ol lütfen.
Alo.
Ben onu bir daha kahvaltı yaptıktan sonra verecektim. Yani aslında kahvaltı yaptın ama. Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Merve. Bugün video çekip çekmemek arasında böyle çok gidip geldim. Çünkü artık 1,5 yıldır hep vlog çekiyorum. Arada işte böyle değişik videolar çok nadiren koymuşumdur. Ama artık birazcık tarz değişikliğine gitmek istiyorum. Çünkü fark ettim ki vlogtan ve sürekli aynı şeyleri yapıyor olmaktan dolayı ben bile sıkıldım. Beni izleyenler eminim ki sıkılmıştır. Benimle ilgili hep görmek istediğiniz şeylerden biri konuşuyor olmam ama bu yeni deneyeceğim konseptte de zaten konuşmaya devam ediyor olacağım. Böyle birkaç değişiklik var hayatımızla ilgili, size onlardan bahsetmek istiyorum. Bu arada ancak oğlumu yatırdım, kahvaltımı falan yaptım ve geldim. Bugün onu bir dışarı çıkartacağız. Şimdi babası bir dışarı çıktı gelsin, sonra bunlara bakacağız. İlk olarak şöyle bir konsept değişikliğine gitmek istiyorum. Yani ben 1,5 yıldır evet vlog çekiyorum ama aslında <laughs> Onur da ben de argo konuşan insanlarız. Ve size vloglarda gösterdiğimden çok daha rahatım aslına bakarsanız. Ama vlog daha planlı, daha programlı olduğu için, yani söylemek istediğim şey şu, işte kahvaltınızı hazırlarken çekiyorsunuz ve sonra onun montajını yaparken, editini yaparken istediğiniz sahneleri koyuyorsunuz. Ya da böyle sizinle oturup karşılıklı konuştuğumda istediğim sahneleri koyuyorum. Onur'a bir şaka yaptığında ya da o bana bir şaka yaptığında, yani karşılığında o şaşkınlıkla, işte o gülmeyle, o sinirle, yani bu neyse artık argo bile konuşsak bunların hepsini ben zaman içerisinde kestim. Kestim çünkü hep şöyle düşündüm. Bana şöyle diyecekler dedim. İşte bir anneye yakışıyor mu? Evet. Yargılayacaklar. Linçleyecekler belki. Hep böyle düşündüm inanın bu zamana kadar ve hatta bazı sahneler vardır işte koyduğum ve sizlerin de benim de çok güldüğüm. Onlarda bile o kadar çok aslında edit var ki, yani daha fazla ama ben kesmişim. Neden? Bir tepki almayayım ve bir tepki görmeyeyim diye. Hep böyleydi.
Kendimi tam olarak yansıtamadığımı hissettirdi bu bana. Ya bunu hep böyle kendi kendime itiraf edemesem de böyle düşünüyordum. Ama artık son zamanlarda buna daha çok karar verdim. O yüzden Kıvanç da artık baya baya konuşabilen bir çocuk olduğu için Onur'la ve Kıvanç'la birlikte daha çok bizim sohbetimize ortak olabileceğiniz, bizim paylaşımlarımızı yani evimizin içindeki paylaşımlarımızı daha çok görüp hissedebileceğiniz içerikler çekmeye karar verdim. Tabii ki de vlog da çekeceğim. Yani vlog çekmeyi aynı zamanda seviyorum. Özellikle şu sessiz vlogları falan çok seviyorum. Tabii ki de ona da devam edeceğim ama genel olarak bir tarz değişikliğine gidiyorum. İlk konumuz bu. İkinci konumuz başlıkta da görmüş olduğunuz gibi başka bir ülkede yaşamak. Ben ilk hamileyken, Kıvanç'a hamileyken biz green card başvurusunda bulunmuştuk Amerika için ve çıkmamıştı. Sonra geçen sene tekrar bulunacaktık ama işte Kıvanç'ın biyometrik fotoğrafı yoktu falan filan ve olmadı, nasip olmadı yani bir şekilde ve geçen sene başvuruda bulunmamıştık. Green Card konsolosluk aracılığıyla burada online olarak ücretsiz bir şekilde yaptığınız bir Amerika'da vatandaşlık hakkı edinebilmek için yapmış olduğunuz bir başvuru. Çekilişle talihliler belirlenir her zaman. Her sene yapılır bu. Yanlış hatırlamıyorsam Ekim ve Kasım arasında başvurular olur ve bir sonraki yılın Mayıs ayında da başvuru sonuçları, yani çekiliş sonuçları açıklanır. Ve eğer hak ettiyseniz bunu toparlanırsınız, Amerika'ya gidersiniz. 5 yıl orada yaşadıktan sonra artık vatandaş olma hakkını elde edersiniz. İşte bir mülakata falan giriyorsunuz herhalde sonrasında. İlk evlendiğimiz zaman Bilecik'te yaşıyorduk ve aslında benim doğup büyüdüğüm yere İstanbul'a uzaklığı 2,5 saatlik bir mesafeydi arabayla ama ona rağmen ben o kadar çok İstanbul'u, arkadaşlarımı özlüyordum ki Onur'a sürekli baskı yapıyordum. Dönmek istiyorum, işte artık İstanbul'da yaşamak istiyorum. Ben İstanbul'dan başka bir yerde yaşayamam. Hep bu kafadaydım. Fakat Kıvanç olduktan sonra son 1-1,5 yıldır şöyle hissediyorum. Yani Kıvanç ve Onur yanımda olduktan sonra, biz sağlıklı olduktan sonra dünyanın öbür ucunda bile yaşayabilirim. Ve hep mesela insanlar daha Avrupa falan düşünür. İşte Almanya, Belçika, Hollanda düşünür ama benim hep kalbimde hep Amerika vardı ki daha uzak mesafede olmasına rağmen. Almanya'ya daha önce defalarca kez gittim. Almanya'da yani beni hani böyle gece hayatını falan seven bir insan değilim biliyorsunuz ama orada böyle çok erken saatte artık akşamüstü 5'ten 6'dan sonra hayatın bitiyor olması, herkesin evinde zamanını geçiriyor olması falan. Yani Almanya'yı hiçbir zaman düşünmedim bu anlamda. Hep Amerika kafamdaydı. Ve benim Onur geldi herhalde. Ve benim çocukluk arkadaşım 5-6 aydır artık Amerika'da yaşıyor. Hani onunla sohbetlerimiz vesaire falan artık hani tamam dedirtti bana. Bir de bundan daha önce yaşadığımız evler hep kiraydı ve şu bile beni strese sokuyordu. Yani Ay düşecektiniz az daha. Şu bile beni strese sokuyordu. Yani green card çıkarsa işte bütün evimdeki eşyalarımı satmam lazım. Birkaç ayda her şeyi ayarlamam lazım falan. Bu bile beni rahatsız ediyordu düşünce olarak ama artık öyle değil. Kendi evimizde yaşıyoruz ve böyle bir şey olduğu takdirde bavullarımızı hazırlayıp gidebiliriz. O yüzden istiyorum ya. Yani Kıvanç'a hani önceden ev araba hazırlarmış aileler, anne babalar işte çocuğa böyle gelecek hazırlarmış ama ben Kıvanç'a bizim şu zamanda verebileceğimiz en güzel hediyelerden birinin bir Amerikan vatandaşlığı <laughs> olduğunu düşünüyorum. O yüzden istiyorum. Amerika mevzusu, yani başka bir ülkede yaşamak mevzusu da ve böyle ve biliyor musunuz ilk defa bu sefer çıkacağını hissediyorum. Böyle yani iki tane konu var. Ek olarak da influencer olmak, işte sosyal medya üreticiliği, içerik üreticiliği konusunda eğitim almaya devam ettiğimi söylemiştim. Devam ediyor bu aralığa kadar, aralığın başına kadar da eğitimlerim sürecek. Ben önümüzdeki hafta cumartesi günü de bununla ilgili bir etkinliğe gideceğim ve 12 saat falan sürecek bu etkinlik. Onun da benim için çok iyi olacağını düşünüyorum. Aynı zamanda bu Hypers'ta alıyorum bu eğitimi ve burada bir staj imkanı var. Ve <clears throat> ben o stajı alabilmeyi çok istiyorum. Bununla ilgili de görüşeceğim. Çünkü sektörde olanlarla vakit geçirmenin, işte deney, yani kitapta okumak, işte videoyu izlemekten çok daha değerli bence deneyim elde etmek. Çünkü deneyimler bizi bence gerçekten bilgi sahibi ve tecrübe sahibi yapıyor. O yüzden ajansta bir süre staj görmek istiyorum. Ama bakalım o ne olacak. O şu anda böyle en en çok istediğim şeylerden birisi. Böyle yani. Şimdi bugün dışarı falan da çıkacağız ama şimdi Kıvanç uyuyor, uyanacak, yemek yiyecek falan, ondan sonra çıkacağız. Tabii ki de siz de bizimle geleceksiniz. Şimdi
Serhat kargo var, gelecek mi iş yapayım mı?
görüyorsunuz değil mi? Ben burada telefonla konuşuyorum.
Vallahi yok ya, gittim geldim kargolara.
Neyse ben sizi şarja takayım, konuşuruz.
Tamam.
Anne sonra bana meyve yedirir misin? Ne?
Yediririm de sen bugün neden çok hıçkırıyorsun? Biz Kıvanç'la boyama yaptık biliyor musunuz? Bakın. Bazı yerlerini ben boyadım, bazı yerlerini Kıvanç. Hangimizin nereyi boyadığını anlamışsınızdır herhalde. Çok güzel oldu değil mi?
Kardeşimi boyadım.
Evet, Kıvanç kardan adamı boyadı.
Ben bunu boyadım.
Ağzımızda yemek var. Önce ağzımızdakini yavaşça.
Anne sonra da bunu ben boyadım.
Evet, çok güzel boyamışsın. Bravo sana. Okula gidince de boyama yapacaksın, değil mi?
Hem bu ne?
Pastel boyayla.
Bir tane alacağım buradan.
Hı hı. Öğretmeninle birlikte mi boyama yapacaksınız? Ne oldu, neden güldün? Merak ediyor musun öğretmenin nasıl biri olacak diye? Bence seni çok sevecek.
Neden?
Sen çok tatlı bir çocuksun.
Ne boyalar?
Hı.
<laughs> Ne?
Anlatsana onlara, biz akvaryuma gittik ya, akvaryumda neler gördük?
Ne? Zebra.
Hı hı.
Zebra.
Başka ne var o kitapta? Aç bakalım diğer sayfalarını.
Burada burada.
Bulut, evet.
Siz burada anne.
Tatlı mı küçük bulut?
Burada bir balık.
Hı hı.
Ama balık varmış anne.
Hangi renk o?
Turuncu.
Evet. Peki şeftali hangi renk?
Kırmızı ve mavi.
Kıvanç.
<laughs>
Dalga geçme. Kırmızı ve...
Sonra da sarı.
Hı hı.
Bu ne? Ben boyama kalemle çizeyim anne.
Olmaz. Pastel boyayla bu çizilmez.
Neden?
Zarar görür.
Kimi ayağda?
Tahtan. Boyanmaz, bir daha çıkmaz. Çöpe atmak zorunda kalırız. Bakalım yoğurt oldu mu? Şu anda 3,5 saat oldu. Korkuyoruz. Korkmaya gerek yok. Olmuş. Şimdi bunları dolaba kaldırıyorum.
Anne.
Bilmiyorum oğlum.
Gelmedi babam anne. Gelmedi babam.
Nerede?
Gelmedi diyorum.
Gezmede mi? Yani son birkaç aydır hiç ayrılmadık. Hiç ayrılmadık derken zaten hani hiç ayrılmıyoruz ama en azından böyle gündüz kafamı dinlemeye falan fırsatım oluyordu. Ve babaannesinin gelmesine daha koca 2 ay var. Ve sabah kalktığımız andan itibaren akşama kadar en az 500 kere anne diyor. Ve 500 kere de neden diyor. Başaracağım. Böyle sabrımın bazen çok tükendiğini hissediyorum.
Geçeceğim anne. Geçeceğim anne.
Teşekkür ederim sevgilim.
Nasıl? Çünkü Hadi önce anne.
Ben meyveni o tepsiyle getirmiştim. Unuttum tepsiyi orada. Ben birazcık kamerayla konuşacağım. Sen de benimle konuşmak ister misin?
Konuşamam.
Konuşamaz. Akşama da yani yemek olarak birazcık taze fasulye yemeğim var, kıymalı. Birazcık pilavım var. Yanına böyle çok az makarna yapabilirim çünkü pilav gerçekten çok az. Kendime de semizotum var, yıkanmış, böyle poşetlenmiş ve dolapta. Kendime de semizotu salatası gibi bir şey yapabilirim, bilmiyorum. Aslında dışarı çıkacaktık. Ama Onur'a çok sinirlendim. Beni duymasın diye sessiz konuşuyorum. O yüzden gitmiyorum bir yere. Çıksaydım dışarıda yiyecektim. Bence oğlum ve ben ne yiyeceğiz bununla ilgileneyim. Geri kalan kendisi halletsin.
Ben üstüne oya a o oya a
Anneciğim ne takıldım be?
oya ben oya ben örümcek. Örümcek. Aşağı.
Karar ver hangisi olacaksın, öyle hepsi olamazsın.
Örümcek. Ayım. Ayım sonra buradan bir şey yapayım anne.
He.
Buradan oraya kalkan yatayım anne.
Tamam, bir beklersen açarım.
Anne böyle komiksin.
<laughs> Ne dedim bir daha söyle.
Bir de çok komiksin.
Bir de vallahi mı dedin?
Hı hı.
Hep böyle gezelim, tamam mı? Sakın beni bırakma, tamam mı?
Belki.
Böyle yapışalım birbirimize. Olur mu?
Böyle seni bırak. Böyle seni bırakacağım.
Yo, bırakma. Ay, yanlış şeyden koydum. Bugün Kıvanç'a zaten gündüz taze fasulye ve pilav yedirdiğim için hızlıca bir tarhana çorbası yapacağım. Bu tarhanayı arkadaşım getirmişti. Hemen onunla salça falan koyarak aslında kıymalı da yapabilirdim ama neyse. Bu ara zaten her gün o kıyma, et ihtiyacını da görüyor. Şimdi bunu böyle karıştırarak pişiriyorum. Sonra size göstereceğim.
Evet, bu iş tamamdır. Şimdi birkaç dakika altını kısıp böyle iyice pişmesini sağlayacağım. Sonra da çocuklar yatağa, analar kahveye kısmına geçeceğiz.
Kime?
Hadi gel.
Neye? Dudum bilum.
Gel.
Neye geleceğim?
Çorba içeceğiz.
Hayır, neden bunu kaldırmadın anne?
Efendim, ağlamadan konuş, seni anlayamıyorum.
Bunu neden kaldırmadın? Bunu neden kaldırmadın anne?
Neyi neden ya?
Bunu çabuk.
Çünkü bu senin akşam yemeğin bebeğim. Çay yapacağız. Bisküvi çay. Sen de bizimle çay içmek ister misin? Bugün istersen biraz geç yatabilirsin.
Neden?
Dayın geldi.
Çünkü çorbamdan yemek. Çorbamdan içeceğim değil anne.
Çorbandan içtiğin için mi üzgünsün yani? Ama bu çorbayı bulamayanlar var, çorba yapamayanlar var, aç olanlar var. Sen böyle üzülürsen hiç olur. Tamam, bunu da al, bitti. Daha seni üzmek istemiyorum. Hem günaydın demeye hem de görüşürüz demeye geldim. Akşam kardeşim gelince çok fazla bir şey çekemedim daha fazla. Tırnaklarımı oje sürdüm hatta akşam otururken bir şeyler falan izledik. Şimdi sabah çok erken saatte kalktım. O yüzden edite oturdum. Aslında Kıvanç da artık uyanmak üzere. Çünkü ben kalkalı da 2,5 saat falan oldu. Onun da uyanma vakti geldi. Ben videomu size hazırlıyorum. Umarım çok severek izlersiniz. Önümüzdeki hafta yepyeni bir konseptle görüşene kadar şimdilik kendinize çok ama çok iyi bakın ve hoşça kalın.